Baba mesleği bu yaptığım yorgancılık. Yani kendi gözümüzü açtık açalı 58 yıldır bu işi yapıyoruz yani. Herkesin kendine özgü tekniği var yani bu işte. Püf noktası el mahareti.
Bu Türklerin bir kültürü, bir mesleğidir. El emeği, göz nuru.
İstanbul, 15 milyon nüfusuyla Türkiye'nin kültürel farklılıklar açısından en zengin şehri olarak birçok geleneksel sanatın ve zanaatin yaşaması için gereken ekosistemi sağlamaktadır. Anadolu'nun özellikle Karadeniz bölgesinde yapılan yorgancılık zanaati, zaman içinde ustaların İstanbul'a göç etmesiyle burada da yayılmıştır ve hala sürdürülmektedir.
Adım Şadan, soyadım Deniz. 1964 doğumluyum, 58 yaşındayım. Baba mesleği bu yaptığım yorgancılık. Babamlar 52 senesinde Yugoslavya'dan buraya göç etmişler. Ondan sonra bu işi yapmış devamlı. Ben de başka işlerde de çalıştım ama çoğunluk bu işi yaptım. Mesleğe 6 yaşında ilkokuldayken dükkana gidip babam işe gidiyordu. O zaman yayla atılıyordu pamuklar. Ondan sonra babam işe gittiği zaman dükkanda duruyordum. O zaman can sıkıntı, çocukluk işte. Alırdım böyle ufak yorganlar mesela, yastıktan yorgan yapardım. Onları böyle kendi kendime dikmeyi öğrendim. Bana babam hiç demedi yani şu işi yap, şöyle yap, böyle yap. Hep kendi isteğimle. Hevesti bende küçüklükten. Bir şey ortaya çıkarttığım zaman kendimden övünürdüm işte. Çocukluk işte o zamanlar. Hep öyle öyle bugünlere kadar geldik.
Benim adım Hikmet Çavuş. 1957 Trabzon Maçka doğumluyum. 1970'te İstanbul'a geldim. Kadıköy Erenköy'de Yaşar Şahinoğlu isminde bir yorgancı ustasının yanına amcam beni getirdi. Kendisine teslim etti. Onun yanında öğrendim. Bugünümüze kadar bu mesleği icra ediyorum. O gün bugün.
Yorgancılık hep bir meslekte ehil olmuş, usta olmuş iyi bir sanatkardır yani. Tozu falan vardır, biraz zordur. İşte sopalaması bilmem nesi. Sıkıntılıdır ama severek yaparsan çok güzeldir. Bana ilham veren babam iyi bir zanaatkardı, iyi bir ustaydı. Yani yaptığı şeyler de mesela bizi bu yaşa getirdi sırf bu yorgancılıktan. En büyük ilham aldığım idolüm babamdır yani. Babam kadar olabilirsem ne mutlu bana.
Bu meslek Türklerin mesleklerinden bir tanesi. Türkler biliyorsunuz rahatına düşkün insanlardır. İnsanlar rahat edebilecek olduğu yer neresidir? Yorganın yatağıdır. Bana göre yorgancılık bundan dolayı çok değerli bir meslektir. Örneğin bir yorganın işçiliği model diye hitap ediyoruz biz meslek icabı. Bir model 3 gün falan sürüyor. Önce yorganın kumaşını kesiyoruz. Daha sonra astarını kesiyoruz. Astarla kumaşı birbirine makinede dikiyoruz. Efendim ondan sonra bizim yorgancılıkta modellerin kalıpları vardır. Eğer model yorgan çizeceksek kalıpları çıkarıyoruz. Yorganı böyle kerdiririz. Kerdikten sonra raptiyla beraber montajını yaparız. Çizim aşamasına başlarız.
Özenle işlenmiş motifleriyle el yapımı saten yorganlar, yeni evlenen çiftler için hazırlanan geleneksel çeyizlerin en gözde parçalarındandır. Ustalar özellikle bu saten yorganlarda maharetlerini hem yorganın yapısını doğru kurarak hem de motifleri ince ince işleyerek gösterir. Bolluk, bereket, refah ve huzur anlamını taşıyan yonca, tavus kuşu, çarkıfelek ve su yolu gibi motiflerle birlikte geleneksel sanatların klasikleri olan karanfil ve lale gibi birçok motif de vardır.
Çizim işi bittikten sonra o zaman pamuk işine geçiyoruz.
Yorgancılıkta dolgu malzemesi olarak genellikle pamuk ve yün gibi doğal malzeme kullanılır. Seçilen malzeme günümüzde hallaç makinelerine atılarak kabartılır ve kullanım için hazır hale getirilir. Yorgan yapımı astar ve yüzün ters yüz olarak makinede birleştirilmesiyle başlar. Özellikle yüzde saten, basma gibi farklı kumaşlar tercih edilebilir. Mitilde bırakılan açıklıktan iki yüzün arasına genelde pamuk doldurulur ve ağzı dikişle kapatılır. Usta yorganın temelini bu şekilde attıktan sonra pamuğun dengeli dağılımı ve sabitlenmesi gerekir. Yorgancılıkta yünün veya pamuğun yayılıp dengeli dağılmasını sağlamak ve işlenen yorganı çevirmek için kızılcık sopası kullanılır. Lifli yapısı ve sağlamlığı nedeniyle kızılcık ağacından yapılan bu sopalar yaklaşık bir parmak kalınlığında ve 1 metre uzunluğunda olur. İğne, iplik ve kızılcık sopası bir yorgan ustasının en temel aletleridir. Bunlarla birlikte yorgan yapımında tebeşir, cetvel, çuvaldız, yüksük, pergel, mukavvadan motif kalıpları da kullanılır. Yorgancılıkta aynı zamanda şilte, yatak, döşek ve farklı boyda minder gibi ürünler de yapılır. Minder gibi ürünler yorgancılık mesleğinin günümüz ihtiyaçlarıyla örtüşerek yaşamasına destek sağlamaktadır. Kullanıldıkları çevrelerden dolayı özellikle iç dolgularda geleneksel malzemenin dışına çıkılabildiği görülmektedir.
Yaptığımız minder ilk başta onun ölçülerini alıp ölçüsüne göre kesiyoruz onları, biçiyoruz. Ondan sonra makine çekiyoruz etraflarına, kenarlarına. O çuval şekline getiriyoruz onu. Ondan sonra içine silikon elyaf koymamızın nedeni bu kolay basılmayan bir madde bu. Onun için silikon elyaf koyuyoruz. Sağlık açısından pamuk daha iyi ama bazı yerlerde de bahçede ıslanırsa pamuk sıkıntı olur. Ağızlarını dikiyoruz, sopalıyoruz, yayıyoruz güzelce. Kenarlarına fitil çekiyoruz. Biz o içindeki elyafı iğneyle böyle toplayıp toplayıp kumaşla elimizin arasına gelir. Biz onu hissederiz. Onu belli bir şeye getirdiğimiz zaman, doldurduğumuz zaman ondan sonra dikiyoruz. Tekrar çekiyoruz. Elyafı böyle iğneyle böyle çekeriz, çekeriz, çekeriz. Fitilleri doldururuz. Boş kalmaması lazım. O süstür. Sağa sola yatmasın, yani bir yerlere yığılmasın diye düğmelerini yapıyoruz. Hazır duruma getiriyoruz. Hiçbir yere yayılmaz. Bizim yaptığımız işi temiz kullanırsa uzun süre kullanabilir.
Yorgancılık bundan 40 yıl öncesine çok revaçta bir meslekti. Daha sonra bu hazır dediğimiz fabrikasyon ürünler çıktı. Yorgancılık tamamen bitmiş durumuna geldi. Gelecekte ne olacak bilemiyorum.
Biz fabrikalarla mücadele edemiyoruz. Şimdi pamuk işi ölmek üzere çünkü fabrikalarla falan baş edemiyoruz büyük fabrikalarla. Büyük fabrikalar tabii günde 10.000 tane yorgan çıkartıyor. Biz günde bir tane iki tane, çünkü iğneyle kuyu kazıyoruz biz.
Biz 3 günde bir tane yapıyoruz. Dolayısıyla fabrika avantajlı oluyor. Bizimkisi el emeği, göz nuru. Ondan dolayı değerli oluyor.
Şimdi bizim yaptığımız işte büyük fabrikalar pamuk yorgan dikemez. Kesinlikle dikemez. Pamuk yastık da yapamazlar. Çünkü onlar maliyetli olur onlar için. Onlar hazır silikon kullanırlar. O da çok sağlıklı değil. Benim yaptığım yatakta veyahut da bir yorganda, bir yastıkta kesinlikle bir hastalık sorunu olmaz. Çok eski insanlar tabii bunun değerini biliyor ama yeni nesil biraz daha pratik olduğu için yeni nesil hep hazır kolay şeyleri yıkanabilir falan onları tercih ediyor ama sağlık yönünden hiç iyi değil bence.
Mesleği kalkındırmayı isterim. Gelecek nesillere taşımayı isterim. Gelecek nesiller sağlıklı yaşamasını isterim. Bu da sağlığın yaşamada bir parçasıdır. Bu kültürü ilerlebet muhafaza etmemiz, ilerletmemiz gerekiyor.
Günümüzde yorgan ustaları geleneksel yorgan talebindeki zayıflamaya bağlı olarak seçeneklerini genişletmenin yollarını aramaktadır. Sağlıklı yaşam bilincinin artması ve doğal malzemenin tercih edilmesi yorgancılık için yeni bir döneme geçişi sağlama potansiyeline sahiptir. Günlük yaşam konforuna estetik çözümler getiren yorgancılığın yaşatılması için ustaların bilgisinin yetiştirdikleri çıraklarla geleceğe aktarılması ve bu zanaatin sürdürülmesi gerekmektedir.